Ünlü sanatçı ve müzisyen Hakan Yelbiz Muğla'da geçirdiği trafik kazası sonrası hayatını kaybetti. Ünlü isimlerle çalışan Yelbiz'in vefatı sanat dünyasını da sarstı. Hüsnü Şenlendirici, Zafer Algöz, Celil Nalçakan gibi isimler acılarını sosyal medya hesaplarından paylaştı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Muğla'nın Milas ilçesinde müzisyen Hakan Yelbiz'in direksiyon hakimiyetini kaybettiği otomobil şarampole yuvarlandı. Kazada Yelbiz yaşamını yitirdi. Araçta bulunan Sabine Ayper Yelbiz ise yaralandı. Ünlü sanatçı Yelbiz'in acı haberiyle birlikte ünlü isimler sosyal medya hesaplarından üzüntülerini dile getirdi. Ünlü, ünlü klarnet virtüözü Hüsnü Şenlendirici, sevdiklerimizin kıymetini yaşarken bilelim. Son vedanın ne zaman olacağını hiçbir, hiçbirimiz bilemiyoruz. Çok üzgünüm Hakan Yelbiz notuyla paylaştı. Ünlü oyuncu Zafer Algöz ise paylaşımında şu ifadeleri kullandı. Hakan Elbiz trafik kazasıyla uçtu gitti dünyamızdan. Yetenekli kardeşim, mekanın cennet olsun, çok üzdün hepimizi ifadelerini kullandı. Ünlü oyuncu Celil Nalçakan da ah Hakan Yelbiz usta, ah kardeşim biz rengarenk ve tertemiz kalbinden sebep kelebek diyorduk sana. Nereden bilelim ömrünün kelebeğe özeneceğini, paramparça oldun. Mekanın cennet olsun kardeşim. Allah önce Ayper'imize sonra da bize sabır versin dedi. Kazada yaralanan Sabine Ayper Yelbiz'in ise kazadan önce sosyal medya hesabından Yine Düştük Yollara isimli şarkıyla paylaşım yaptığı ve İzmir Bodrum yolundayız. Yarın çökertmeden özleyenlerini delirtiriz notunu yazdığı görüldü. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.